Merhaba arkadaşlar, bugün sizler bugün sizlerle birlikte Sırbistan ve Kosova savaş senaryosu yapacağız. Yok arkadaşlar, Sırbi, Sırbistan'la Kosova savaş senaryosu yapmayalım. Y- yapamayacağım çünkü çünkü Sırbistan bu, bu, bu haritada Bulgaristan toprağı olduğu için başka bir ülkeyle savaş senaryosu yaptıracağım. Evet arkadaşlar, bu, bu, bugün İsveç'le Finlandiya savaş senaryosu yapacağız. İlk olarak ba- savaşa başlayacak olursak İsveç Maria Mariehamn şehir, şehrin adasını Finlandiya'ya Finlandiya'dan istedi. Finlandiya or- or- orası bizim en değerli yer, şehrimiz diyerek kabul etmez ve savaş başlar. İlk olarak Finlandiya'nın yanında yanında yer olacak ülkeler, kusura bakmayın arkadaşlar, köpek sesi geliyor. Nor Norveç Norveç savaşta olduğu için Danimarka, Estonya, Estonya, Almanya, Almanya bir İtalya olacak. İsveç'in yanında yer, yer, alan, yer alacak ülkeler ülkeler Fin, Finlandiya'dan nefret eden Rusya, Rus, Rusya, Fransa, Fransa ve Birleş Birleşik Krallık. Savaşına bakarsak İsveç'in tarafı daha güçlüydü. Durun bir dakika arkadaşlar, tuvalete gitmem gerekiyor. <coughs> İlk olarak savaşa başlarsak İsveç'le Rusya yardım İsveç'le Rusya yardımlaşarak İsveç asker İsveç askerlerini harekete geçirdi. Geçirdi. Geçirdi ve askerler Kiruna, Pajala, Paja, Pajala iki, Pajala iki ve Kalix şehrine askerler geldi. Ba- başkentten de Ma- Mariehamn bölgesini Ham bölge, bölgesine çıkartma yapma yapmaya gidiyor. Evet arkadaşlar, ve bu özel bir ülkedir. Savaş başlamıştır.
İlk olarak Finlandiya askerleri asker Stockholm'e doğru ilerlemeye başlarlar. Bunu gören İsveç ordusu geriye kay geriye kay, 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 kayarlar ve Sundsvall şehrinde savaş uçaklarını kaldırıp Finlandiya Fin asker Fin ordusunu bombaladı ve ve İsveç tekrardan kaybettiği toprakları Finlandiya'nın elinden geri aldı. Hatta Finlandiya'nın bir bölgesi bölge iki şehrini bile ele geçirdi. Bu bölgeler çok büyük bir şehir oldukları için Finlandiya çok büyük bir toprak kaybına uğrar. Ve Rusya Fin, Finlandiya'yı Finlandiya'yı zor, çok zor duruma düşürmek için tanklarıyla birlikte Finlandiya'nın üstüne saldırmaya başlarlar. Başlar. Ve Finlandiya üzerinden de ilerler. Finlandiya müttefiklerinin acil yardım ister. Bunu, bunu duyan Danimarka, Almanya ve Norveç Norveç bir araya gelirler, gelerek İsveç'e saldırmaya karar verirler. Ancak bunun haberini alan Rus ordusunun bir kısmı da Norveç'in altından gelmeye başladı. Norveç de Finlandiya gibi zor duruma düşmüştü. Yardım istiyordu. Ancak İsveç, İsveç Finlandiya'daki ordusunu çek Norveç'in olduğu yere doğru götürmeye başladı. Bu Finlandiya için bir fırsat fırsattı. Ve Finlandiya Finlandiya halkına seferberlik ilan etti. Bu bölgede üç milyon halk kalmıştı ve iki milyonu harekete geçirdi ve diğer bir milyon başkentte kalmış, kalmıştı. Ve Fin ordusu Rusya'dan toprak al, Finlandiya Rusya'nın aldığı toprakları geri almaya başladı. Hat, hatta İsveç'in aldığı iki toprağı da alır. Ancak Rusya Finlandiya'nın üstüne nükleer bomba nükleer bomba atmaya karar verir. Bunu gören Almanya Almanya Neo Brandenburg'dan asker S dört yüzleri, S dört yüzleri Finlandiya'nın müttefiklerinden biri olan Estonya'nın başkenti Tallinn'e koydu. Ve Almanya Rusya'nın nükleer bombasını yok etmek için etmekle Estonya'yı görevlendir, görevlendirmişti. O, ve bölgede bir Rus casusu ve Rus Rus ajanları vardı. Ve bu durumu Rusya'ya bildirdi ve Rusya Rusya Estonya'ya doğru gelmeye başladı. Estonya'nın sınırlarında Rus askerlerini gören Estonyalılar Letonya'ya kaçmaya başladılar. Ve Rusya Estonya'nın başkenti Tallinn hariç bütün şehirlerini işgal eder. Almanya hemen savaş gemilerini geriye çek çevirir ve Almanya içi asker dolu gemilerle Kaliningrad'a doğru ilerlemeye gitmeye başlarlar. Polonya Alman Almanya'nın en büyük engeli Polonya'ydı. Almanya Polonya'dan geçiş izni iste, istemişti ancak kabul etmemişti. Bunu gören Almanya'nın aklına Polonya'ya saldırmaya fikri geldi ancak yapamazdı. Çünkü Birleşmiş Milletler'in tarafsız ülkeye saldırma yasağı vardı. Ve o yüzden Polonya'ya saldıramazdı. Fransa'nın tarafın, tarafında Fra- Fransa tarafında hareketlenmeler var. Fra- Fransa çok hızlı bir şekilde de İtalya'nın İtalya'nın yedi, sekizde birini işgal etti. İtalya Almanya'dan yardım ister. Bunu gören Almanya çok, çok büyük bir yardım yapar ve bütün askerlerin yarısını Fransa'ya doğru gö- götürür ve Almanya hatta uçakları ta- ve tankları harekete geçirdi. Ve Almanya bir, kız, bir kısım askerlerle de savaş gemilerini sava- savaş savaşa giren Birleşik Kral Kır- Krallık'taydı. Onun İskoçya'nın başkenti Edinburgh'a as çıkartma yapmaya gidiyordu.
Ve, ve Alman, Almanya Fr- Fransa'nın İtalya'dan aldığı topraklardan daha büyük bir şekilde Fransa'nın Fransa'nın sekizde ikisini alır. Ve Fransa zor duruma düşer. Fransa acilen İtalyan sınırındaki askerleri geri çeker. Ve İtalya hızlıca Fransa'dan topraklarını geri alır. Hatta Fransa'dan bir, bir kısım toprak alarak Almanya ile sınırlarını birleştirir. Fransa Birleşik Krallık'tan yardım ister. Bunu gören Birleşik Krallık harekete geçer ancak bir, bir ay sonra savaş gemi, Alman savaş gemileri gelir. Gelir ve İskoçya'ya çıkartma yapar ve İskoçya'dan toprak almaya başlar. Birleşik Krallık tarihinde ilk kez bu kadar işgale uğrar ve ilk defa zor, çok, ilk defa zor duruma düşmüştür. Bunu gören Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda yaptığı yapar ve Bremen'de savaş uçağı kaldırarak Londra'yı bombalar. Şimdi Londra daha çok stratejiktir. Londra hasar alınca Birleşik Krallığın Cumhurbaşkanı olduğu binayı bombalar. Cumhurbaşkanı hay hayatını kaybeder. Bunu gören Almanya kar iç, içi askerleri orada kargo uçağı getirir. Londra'ya asker indirir ve ve Londra'yı ele geçirir ve bütün Birleşik Krallık artık Almanya Almanya'nın eline geçmiştir. Fransa artık Fransa artık çok müttefiğini kaybetmiştir. İskandinavya'ya bakarsak İskandinav bak bakarsak İs İsveç Norveç'in tamamını işgal etmiştir.
Rusya çok büyük bir ordu, orduyla tekrar Finlandiya'nın üst, Finlandiya'nın üstüne saldırır. Finlandiya'dan bu sefer çok ağır toprak alır. Ve Almanya ile Danimarka ortaklaşa hareket ederler. Ve Danimarka ile Almanya İsveç'ten toprak almaya başlarlar. Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar çok fazla toprak kazanmaya başlamıştı. Almanya başarılıydı ama Danimarka başarısızdı. Ve başkenti ve Rönne Adası hariç bütün Danimarka'yı işgal etmiştir. Bunu gören, bunu gören Almanya İsveç'e burun buruna gelmiştir ve, ve tekrardan toprak alır. Danimarka'nın topraklarını aldıktan sonra Almanya Danimarka'yı tek, tekrardan serbest bırakır. Ve Alman ordusu destekli destekli Danimarka ordusu İsveç'ten toprak almaya başlamıştır. Alman orduları yardım etmek için İsveç için üstüne daha çok gelmeye başlarlar. Ve bu Alman ordusu burada durdurulamaz. Ama, ama Alman ordusu bir anda durmak zorunda kalır. Çünkü İsveç Rusya'dan yardım istemiştir ve Rus askerleri bölgeye gelmiştir. Ve Rus ve Rusya Rusya Almanya'dan toprak almaya başlar. Ve Rusya Almanya'dan daha güçlü bir şekilde gelmiştir artık ve Finlandiya'daki askerlerini kullanmıştır. Ve bunu gören Finlandiya topraklarını tekrar al- alır.
Alır ve Finlandiya artık savaşa geri döner ve İsveç'ten bütün askerleriyle birlikte İsveç'e intikam vermek için İsveç'ten toprak almaya başlar. İsveç artık İsveç savaşı kaybetmeyi başlar ve savaşın kimin kazanacağı artık belli olmuştur. Finland ve Finlandiya ise bir kısımlık orduyla Rusya'dan toprak alır ve Norveç'le olan bağlantısını kesmiştir. Ve Fin ordusu hatta Estonya'ya yardım etmiştir. Ancak çok büyük bir tehdit vardır ki Rusya'nın nükleer bombası Finlandiya'ya iyice yaklaşır. Finlandiya kendi S dört yüzünü çıkartır. Ve Finlandiya nükleer bombayı havada patlatır ve havada patlasa radyasyon yayılmıştır yine de. Bu kadarcık radyasyon kaplamıştır. Neyse ki bütün insanlar orada orada de- değildi. Ve neyse ki hiçbir insan ölmemişti. Çünkü çünkü bazıları savaşta ve bazıları Helsinki'deydi. Fransa'ya bakarsak Fransa daha fazla fazla direneme, direnem, direnemez ve ve bu kadarcık top Almanya bu kadarcık toprak aldı antlaşma olarak ve ve, ve İtalya'da bu kadarcık toprak alır. Alır ve bunu yapma bunu yapmak zorunda kalan Fransa savaştan çekilir. Savaş sırasında Almanya çok fazla güçlenmiştir ve Almanya Fransa'dan köle getirdi. Getirir ve ve bu, bu köleleri asker asker yapar. Ve Rus ve Rusya'dan toprak alır ve buradaki Rus ordusu tamamı yok olur. Bunu gören, bunu yapan Almanya kuzeyde Finlandiya ile sınırlaş, sınır bulur.
İsveç halkına seferberlik verir ve bazı İsveç topraklarında ise ayaklanmalar çıkar. Tekrar İsveç ayak sesleri duyulmaya başlar. Ve birçok yerde İsveç ayaklanması başlar ve İsveç topraklarını birleştirmeye başlayarak İsveç tekrar topraklarını almaya başlar. Bunu gören Almanya'da kendi halkını getirir ve, ve Finlandiya'nın yardımıyla da İsveç'i köşeye sıkıştırır. Finlandiya ordusu ise İsveç'i ele geçirdi. Ve İsveç'in bütün askerlerinin sayısı tükenmişti. Hatta Finlandiya buraya sıkışan Rus top Rusya'nın aldığı toprakları da alır. Finlandiya savaşa bol toprakla çık, savaştan çıkar. Ve, ve Danimarka toprak Danimarka Norveç'in aldığı topraklarda ve Nor Norveç artık tekrardan bağımsızlığını ilan eder. Ve İsveç bu kadarcık toprak toprak kal kalarak savaştan çıkar. Ve Maria hemen Ma Maria Maria Mariehamn Ham şehrini almanın almaya çalışmanın bedelini bu şekilde ödemişti. Evet arkadaşlar, çok aksiyonlu bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.